Hepimizin yüküdür. Hepimizin borcudur. Yani bunu sağlamakla yükümlüyüz. Bunu hem örgütümüz için, vallahi biraz da şahsımız için kendimizi de korumak istiyoruz. Kendimizi yıpratmak istemiyoruz yani. Yanlışlara vesile olmak istemiyoruz. Kendimizi de koruyoruz. Bunların da önü açıktır. Bu anlamda buraya
Evet, ben aday olduktan sonra örgütü dolaşmaya başladım sevgili canlar. İşlerim acıdı bir Alevi Kızılbaş çocuğu olarak. Örgütler kafa yukarıdan parmak sallanarak yönetilmiş. Örgütler kavimlerle yönetilmiş. Örgütlerin, bizlerin sesi, ötekilerin sesi bu devlet anlayışı tarafından kesilmeye çalışırken ama kendi kurumlarımıza kavim atarak bizim yolumuz razılık yoludur. Biz Fatma analardan, Zeynep analardan, kadıncı kanadın çocuklarıyız. Bizler her şeyi şeffaf yapmak zorundayız. Sizlere 3 yılda bir hesap vermek zorundayız. Bu örgütün daha bugün düşünün ki bir bilim kurulu yok. Bu örgütün daha düşünün ki bir danışma kurulu yok. Bu örgütün düşünün ki Alevi Kültür Derneklerinin biz bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bilimi savunuyoruz, ilimi savunuyoruz. Ama Alevi Kültür Derneklerinin genel merkezi olarak kaç tane çocuk okutuyoruz, kaç tane öğrenciye burs veriyoruz? Bunu en ufak şubelerimiz bile gezdiğimde, dolaştığımda analarımız pazar paralarından, çocuklarının harçlıklarından çocuk okutuyorlar. Bir gencimizi okutmak için çaba sarf ediyorlar. Ama bizim önümüzde hiçbir projemiz yok. Bizler genel merkez olarak tüketim bir genel merkezi haline gelmişiz. Şubelerin üstünden beslenen bir genel merkez anlayışıyla kurumları yönetiyoruz. Onun içindir ki genel merkezimiz 30 yıldır Alevi Hareketi'nin en ufak köylerinde, kasabalarında, metropollarında siz helal lokmalarınızla cemevlerini inşa ederken daha bir genel merkezimizin yeri olmayışı bile bizlerin, sizlerin huzuruna çıktığımızda bunları size ifade etmek isterim sevgili canlar.
Sevgili canlar, bir şey daha hatırlatmak istiyorum buradan. Benim davam devam eder Maraş'ta. Benim davam duman tüter Sivas'ta. Benim davam Hınzır Paşa hem başta. Benim davam Ehli Beyt hep yasta diyen cümle canlar. Bugün kadınlarımıza verdiğimiz değer bellidir. Bugün kadınlarımız gelip eğer gerçekten buralara, divana eğer dilekçeler verip kendilerini kabul ettirmeye çalışıyorlarsa bu bizim yolumuza da uygun değildir. Alevi düşüncesine de felsefesine de uygun değildir. Kadınlar bizi doğuran analarımızdır, toprak analarımızdır, bizleri var edendir. Kadının elinin değdiği yer temiz olur, pak olur, mücadeleci olur, dirençli olur, devrimci olur. Tıpkı Zarifeler gibi olur, tıpkı Zeynep analar gibi olur, tıpkı kadıncık analar gibi olur. Hepinizin bu konuda gençlerimizin, kadınlarımızın önünü bu örgütlerde açmasını talep ediyorum. Bu konuda tam da 12 Eylül faşizmin bize dayatmış olduğu antidemokratik tüzükle bugün kurumlarımız yönetilmeye çalışılıyor. Bugün biz düşünün ki ülkenin dört bir yanında siz siyasi partilerle iradenizle belediye başkanları seçiyorsunuz, milletvekilleri seçiyorsunuz, dernek başkanları seçiyorsunuz. Ama bu razılık yoludur. Sevgili canlar, ben isterdim ki bizim pirlerimizin huzuruna çıkalım. Burada özümüzü dara çekelim. Bu hizmeti kim yapacaksa o razılıkla yapsın. Yolumuzun gereği bu değil midir sevgili canlar? Bu ülkede bütün ötekileriyle bir arada durmayı becereceğiz. Bu mücadeleyi hep birlikte öreceğiz sevgili canlar. Sevgili dostlar, yine bir sorunlarımızdan en değerli sorunlarımızdan birisi örgütleme yapılarında bugün içinde bulunduğumuz cemevlerimizin birçok ihtiyaçlarını belediyelerden gidip dilekçelerle dilenciler gibi temin etmek zorunda kalan canların, buna muhtaç eden bir genel merkezin, buna muhtaç eden bir Alevi hareketinin kendisini gözden geçirmesi gerekiyor. Dün Ankara'da elimize bir belge geçti sevgili canlar. Alevi hareketi Anadolu'nun her yanından gelen cümle canlar, sizler helal lokmalarınızla bugün burada kendi lokmalarınızla cemevlerinizi inşa ettiğiniz gibi burada da helal lokmalarımızla cemal cemala cem olmalıydık. Ama belediyenin göndermiş olduğu 10.000 tane tabak, 5.000 tane bilmem ne, Alevi hareketinin bunlara ihtiyacı yok. Bizlere söylenilseydi, sizlere söylenilseydi emin olun ki sizler cebinizden birer lira koyarak bunu temin edebilirdiniz. Bizler Belediyelerin asla arka bahçeleri değiliz. Bizler bu ülkede demokrasi mücadelesi verirken devrimcilerle, solcularla, bütün ötekilerle, Alevi hareketiyle, Kürtlerle, Süryanilerle el ele, omuz omuza, kol kola olacağız. Bu laik demokratik cumhuriyette anayasa önünde eşitlik ilkesi var olana kadar bu mücadelemizi koruyacağız. Ama şunu buradan bir kez daha söylüyorum. AİHM kararlarının olmasına rağmen halen bugün inancımız yok sayılıyor. Bugün mahkemeler bugün susturulmuş durumda. Bugün yazarlarımız, aydınlarımız, gazetecilerimiz, bugün bu ülkede demokrasi mücadelesi veren bütün canlarımız susturulduğu gibi bizler de susturulmaya çalışılıyoruz. Bizler belediyenin vermiş olduğu o çanağa, tabağa ihtiyacımız yok. Biz bu ülkeden eşit yurttaşlık hakkı istiyoruz. Biz anayasa önünde eşit olmak istiyoruz. Bizim hak ve hukuk taleplerimiz bunlardır sevgili canlar. Bizim haklarımızı verirlerse biz kendi inançlarımızı bize kimsenin öğretme haddi de değildir, hakkı da değildir. Biz bu inançlarımızı ancak pirlerimizden, ulularımızdan, nebilerimizden, ozanlarımızdan ve tarihimizden öğrenmişiz. Bugün onları yaşatmak için ömrümüzü, başımızı, gövdemizi buralara zır edeceğiz. Bu konuda taviz vermeyeceğiz. Hepinizin de bu noktada duyarlı olmaya, delegasyon olarak bunları gözden geçirmeye davet ediyorum. Sevgili canlar, sözlerimi tamamlamak üzereyken burada tekrar sizlerle cemal cemala olmaktan bir Alevi Kızılbaş evladı olarak vermiş olduğumuz bu mücadele hepimiz açısından çok değerli ve anlamlıdır. Sizlerden özellikle şunu istirham ediyorum. Bir algılar yaratılıyor. Bizler insanı merkezine oturturan insani kamil toplumlarını savunuruz. Bizler asla kimsenin adamı olmayız. Bize kimsenin adamı, birinin adamı diyen önce bizim yolumuza hakaret eder. Sonra bizim şahsi kişiliğimize hakaret eder. Onun için biz şunu söylüyoruz. Asla kimsenin adamı olmayacağız. Asla olmadık. Bu hareketleri de kimsenin arka bahçesi etmeyeceğiz.
Alevi hareketine abi lazım değil sevgili canlar. Alevi hareketine mücadele verecek, Alevi hareketini diğer kurumlarımızla bütünleştirecek örgütlü bir mücadeleye Alevilerin ihtiyacı var. Alevilerin birliğe ihtiyacı var. Alevilerin beraberliğe ihtiyacı var. Alevilerin bu ülkede kendini kabul ettirmek gibi bir dertleri var. Onun için biz her nerede olursak olalım, herhangi bir siyasi partide görev yaparsak yapalım, nerede ideolojik olarak düşüncemiz olursa olsun, sizlere söz veriyorum. Bu koltuklar asla bizim irademiz dışında kimseye oturtturmamalıyız. Dedelerimizin, pirlerimizin postlarına asla bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, valisi, kaymakamı haddi de değil, hakkı da değil oturamaz. Bunun için sadece oralarda bizim pirlerimiz oturur, rehberlerimiz oturur, mürşitlerimiz oturur, ozanlarımız oturur. Onun için Alevilerin bugünkü vermiş olduğu mücadele tarihimizle bütünleşmelidir, yüzleşmelidir. Alevilerin bugünkü yol erkan yürüten dedelerimiz, pirlerimiz ve analarımız ocak desturuyla bu yolu yürütürken biz de ocak desturuna, pirlerimize uygun bir yol evladı olmamız gerekiyor. Onun için buradan bizim yargılandığımız davayla ilgili buradan tekrar sesleniyorum. Birçok yerde duydum. Bizim davamıza Türkiye'de ve Avrupa'da bütün cümle canlar tanıktır. Biz saldırıya uğradık. Biz hırsızlık etmedik. Biz eroin esrar satmadık. Bizim yüz kızartıcılık bir suçumuz yok. Ben önce çocuklarımın yüzüne böyle onurlu bakmak isterim. Sonra sizlerin huzuruna onurlu bakmak isterim. Sonra pirlerimin huzuruna çıkıp dara durmak isterim. Bunlar algıdır. Bunlar tam da Yezid ve Muaviye'nin oyunlarıdır.
Bizler yalnızca bir elektrik parası değil, Alevi cemevlerinin yasal statüye bir an önce kavuşması lazım. Alevilerin az önce saydığım bütün sorunları var. Eşit yurttaşlık anlamında bir anayasa var. En büyük sıkıntımız. Biz en başta onu başarmamız lazım. Laik, demokrat bir ortam yaratmamız lazım. Az önce Gençlik Kolu Başkanımız Denizcan bir şey söyledi. Biz de derler ki incinsen de incitme. O benim evladım. Ben ona hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben ona kucağımı değil, evimi açtım, evimi. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Evet, vizyon lazım. Evet, güzel yer lazım. Evet, büyük salonlar lazım. Ama içinde konuşulan kelamlar daha güzel olmalı. İçindeki canlar birbirine gönlünü açmalı. Gönül kapısına varamayan hakkın kapısına varamaz derler ulularımız. Ben Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'nı seviyorum. Pir Sultan'ı seviyorum. Mekanlarını seviyorum. Alevi Dernekler Federasyonu'nun mekanlarını seviyorum. Küçük de olsa, büyük de olsa hor görmüyorum, görmem de. Değerli canlar, 2016 yılında Alevi Kültür Dernekleri Barolar Birliği'nde bir lokal yaptık. Lokalinde bir genel kurul yaptık. Halen onun borcuyla uğraşıyoruz. Şimdi az önce sevgili başkanım dedi ki ya bir belgeye rastladık. Biz kimsenin belgesini koşturmuyoruz. Nerede ne belge var bilmiyorum. Belediyeden, evet, Ankara İl Başkanı aradı sağ olsun. Sizlere nasıl bir destekte bulunabiliriz dedi. Biz de dedik böyle bir şey var. İşte suyumuz, tablotumuz, çaydanlıklarımız, hatta çadır da gönderelim dediler, gerek yok dedik. Ben size bir şey soracağım. Bugün buraya geldiğiniz otobüsler belediyelerden tahsis değil mi? Hasan Kılavuz dedemin güzel bir lafı var. Gerçeğe hü. Gerçek orada yerde. Dedem genel kurulda söyledi. Ben de o kelamı aldım, burama koydum. Gerçek orada yerde. Değerli canlar, kadın ve gençlik bizim için en önemli iki varlıktır. Biri bizi dünyaya getiren, var eden, biri bizden sonra geleceğimizi inşa edendir. Bizler her zaman kadınımızı, gencimizi başımızın tacı etmişiz. Çünkü onlardan var olmuş, onlarla beraber yol yürümüşüz. Hiçbir ana sultan bizim kolumuz bacağımız değil, başımızın tacıdır. Değerli canlar, biz önümüzdeki geçen süreçte Hasan Kılavuz dedemle de görüşmüştüm bu konuyu. Dedemiz aynı zamanda Alevi Bektaşi Federasyonu İnanç Kurulu Başkanı. Bizler Hacı Bektaş'ta inansal boyutta dedelerimizin, pirlerimizin eşliğinde bu yola hizmet etmek isteyen canlarımız veya yol evladı olup da yolda bulunmamış, kısmen görmüş, emekli olmuş, ya ben bu yola da bir katkı sunacağım diyen canlarımız için inansal çalışmamızı yapacaktık. Ne yazık ki pandemiden dolayı olmadı. Bizler en az yılda bir kere örgüt toplantısı yapacağız. Tıpkı geçen sene olduğu gibi Hacı Bektaş'ta. Yine Pir'in huzurunda yapacağız. Yine konuşacağız. Birbirimizle danışacağız ve dönüp çalışacağız. Genel merkezimizin ivedilikle bir danışma kuruluna ihtiyacı var. Genel merkezimizin bir akademik kurula ihtiyacı var. Genel merkezimizin inanç kuruluna ihtiyacı var. Bunun için de bir bina lazım. Genel merkezimizin yeri yok mu? Var. Ama fiziki yapısı bunlara uygun değil. Önümüzdeki süreçte hep birlikte, sizlerle beraber, ben gücümü sizlerden alırım. Ben en iyi haddimi bilirim. Çünkü derya siz, damla benim. Hak sahibi siz, hizmetkar benim. Değerli canlar, misafirhanesi olan, çalışma bölümleri olan, içinde projeleri üretilen, akademik kurulumuzun geldiği zaman rahat edebileceği, danışma kurulumuzun geldiği zaman bize çera uyandırabileceği, inanç kurulumuzun geldiği zaman bizleri hak ile hak edebileceği bir bina lazım. Onun için de çalışacağız, çalışacağız. Bu pandemi sürecinde birçok iş başardıysak normal süreçte de hepsini başaracağız. Ama sizlerle beraber. Bizler hiç parmak sallamadık. Bizler büyüğümüzü de bildik, küçüğümüzü de bildik. Nesimi dedemin yanına gittiğimde eline niyaz oldum. Hasan Kılavuz dedemin yanına gittiğimde eline niyaz oldum. Benden yaşça küçük bir şube başkanının yanına gittiğimde boynuna sarıldım. Derdiyle dert, haliyle hal oldum. Parmak sallamadık. O bizim işimiz değil. O bizim işimiz değil. Çünkü bugün burada bir önerge vardı. Tüzüğümüzün gereği bir önerge vardı. Oylattık. Sizler de bazısını istemediniz. Hak eyvallah dedik.
Ama şunu da bilmek lazım. Bu kurumlar birbirine ihtiyacı var. Birbirine muhtaç. Genel merkez sizlerin içinden çıkıyor. İşte şubelerden beslenen bir genel merkez doğru bir kelam değil. Bizde hakullah var. Bizde rızalık var. Gönderene dedik ki lokman hak katında kabul olsun. Göndermeyene dedi ki yiğit ne varsa toplayalım imece usulü biz gönderelim. Asla ve asla şubelerin üzerinde tahakküm kurup beslenme zihniyeti duymadık, duymayız da. Değerli canlar, ben söyleyeceğim birkaç kelam daha var ama zaman sıkıntılı, tekrar döneceksiniz. Son kelamı söylemeden önce şunu söylüyorum. Cefasına, sefasına dayandım. Bu cefaya dayanmayan gelmesin. Hem rengine, boyasına boyandım. Bu boyaya boyanmayan gelmesin. Rengine boyandım, meyinden içtim. Nice canlar ile didar görüştüm. Muhabbet eyleyip candan seviştim. Muhabbeti küfür sayan gelmesin. Muhabbet eyle yokla pirini. Yusun senin namus ile arını. Var bir gerçek ile kıy pazarını, kıydığın pazardan ziyan gelmesin. Kırklar bu meydanda gezer dediler. Evliyayı yola dizer dediler. Destini destinden üzer dediler. Nefsaniyetine tapan gelmesin. Pir Sultanım bu dünyada fanidir. Kusura kalmayan kerem kanidir. Kırkların sohbeti aşk mekanıdır. Gönlünde karası olan girmesin. Gerçeğin demine hü, mümine yali. Aşk niyazlarımla hak ile kalın, dostça kalın, hoşça kalın.